Aylarca uğraşırsın bir iş bulmak için. Çok kapı çalırsın, çoğundan geri dönersin. En sonunda bir yer bulursun. Der sana işte cumartesi, pazar tatil, yat evde. Ama işin aslı öyle değilmiş. Gelirsin, işin içine girersin. Derler işte cumartesi gel, çalış. Ama sen dersin cumartesi, pazar tatil de hani. Hayır dedi, tatil değil mi? Gelirsen mesai. Ama gelmek istemiyorum dersin. Ha, bu sefer der sana der, gelmek istemiyorsan sen iyi eleman değilsin. Seni çıkarırım işten. İşten çıkıp bu sefer de işten çıkarmakla tehdit ediyorlar. Bu ne biçim bir adalet ya da bu ne biçim bir iş ahlakı. Sonra der, derler işte Avrupa bizi kıskanıyor, Hans bizi kıskanıyor. Adam video atıyor. Türkiye'deki çalışma ortamıyla oradaki çalışma ortamını kıyaslamak için. Diyor işte Hans beni arıyor. Rica minnet gelir misin? Kendini iyi hissediyor musun? İyi çalışır mısın? Eğer iyi hissetmiyorsan gelme diye. Rica minnet işe çağırır. Bizimkiler seni mesaiye yazıyorum. Hiç istiyor musun? İşin var mı? Yok mu? Gibi şeyler sormak yok. Bence bu, bu düzene, bu çalışma sistemine devletin bir el atması gerekiyor. Ancak bu şekilde düzelir. Yoksa işçiler çok böyle ezilir. İnşallah bir gün bu düzen de düzelir ve biz de hak ettiğimiz gibi insan gibi yaşamayı elde edebiliriz.